Had your magic kit as a kid.
Şimdi harika bir haberle karşınızdayız. Kampüs Magazin süper bir haberle devam ediyor. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Şöyle bir yerleşeyim ya. Na, ne, ne bu?
Okulumuzun girişimci kulübünün düzenlemiş olduğu pazarlama stratejileri ve markalaşma eğitimi yirmi yedi Şubat'ta olacak, haftaya çarşamba günü. Ee,
Ne kulübünüz var? Girişimcilik kulübü. Ee, sen hangi bölümdesin?
Uluslararası Ticaret.
Uluslararası Ticaret kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf öğrencisi.
Girişimcilik kulübü e, kaç tane e, girişimcilik kulübü böyle şey girişimci e, gençleri yetiştiriyor. Aynı zamanda da böyle şey sempozyumlar mı düzenliyor?
Evet, sempozyumlar, oratoriyumlar düzenliyor. Bundan sonraki eğitimimiz kariyer eğitimi. Kariyer eğitiminden sonra bir tiyatromuz var. Sonra da e-ticaret eğitimi olacak.
Tiyatro ne ile alakalı olacak?
Tiyatro Müjdat Gezen'in Salak Oğlum adlı tiyatrosu olacak. Bir alaylı grubu gelecek, Genç Alaylılar diye. Ee, okulumuzda tiyatro ekibiyle bir sunum yapacaklar. Tiyatro
Ok- okulun aynı zamanda bir tiyatro kulübü var mı?
Okulun şu anda bir tiyatro kulübü yok maalesef ama oluşacaktır.
Anladım. Burada ne yapacaklar? Pazarlama stratejilerini ve markalaşma eğitimi e, göreceğiz. Bazıları neden bu kadar başarılı olur? Bazıları neden, ismin ne?
Emre.
Emre, bazıları neden bu kadar başarılı?
Fark, fark oluşturdukları için. E, farklı insanlar oldukları için, yani sıradan e, değil de bir arabanın içine binip e, ya da dışarıdan bakmak var. Arabanın içine binmek e, ve o e, sektörü takip etmek ve gerçekten yenilikçi olmak bu konuda yararlı oluyor ve bu konuda başarılı oluyorlar bence.
Patron, sen hangi bölümdesin?
Ben mimarlık bölümündeyim. İlk önce Öğrenci Konseyi Başkanı olarak, Gedik Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı olarak.
Sen bütün üniversitenin öğrenci konseyi başkanı. Vay, kime denk geldik ya? Sen bayağı şeysin yani. Öğrencilerin bir numarasın. Ha, favorisin yani. Nasıl seçildin? Na, ne vaat ettin seçilirken?
E, ya vaat etme demeyelim de şöyle diyelim. E,
Olur mu canım, her seçim vaadi olur, olur mu? Seçimle gelmedin mi sen?
evet, seçimle geldim.
Tamam, vaadin vardır o zaman. Hiçbir şey vaat etmeden seni seçtilerse o zaman baba büyük insanmışsın.
Ben vaat demeyeyim de yani vaat olabilir belki ama ben şöyle anlatayım. Arkadaşlarım hani bazı arkadaşlarım öğrencilik hani e, haklarını aramayı bilmiyorlar. Yani hak arama noktasında bazen sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden hani biraz daha öğrenci arkadaşlarıma öncülük etmek istedim. E, bu konuda zaten fikirlerimi arkadaşlarımla paylaşınca seçim noktasında bir sıkıntı olmadı. Böyle bu şekilde seçildik. Sağ olsun arkadaşlarım tam destek verdiler. Ben de elimden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bölümünle alakalı mutlu musun? Eğitim performansı nasıl?
Zaten bölümle alakalı şöyle bir şey var. Üniversitemiz Gedik Üniversitesi hani zaten hani verdiği burslarla hani ülkede şu an vakıf üniversiteler arasında büyük bir hani yol kat etti. Şu an ön sıralara yerleşti. Hani benim diğer üniversiteleri feda etmemde Gedik Üniversitesi'nin büyük bir rolü var. Çünkü hani verdiği burs ve hani eğitim de cidden başladıktan sonra bunu gördüm ki çok iyi bir düzeyde eğitim var. Hani mimarlık okuyorum şu an, mimarlığı severek geldim, isteyerek geldim. Gedik Üniversitesi ikinci tercihlerimden biriydi. İlki, hani iyi ki de yazmışım ve geldim, mutluyum. Arkadaşlarım yani bir aile gibi olduk zaten Gedik Üniversitesi'nde. Hani öğrenci konseyi başkanından ziyade böyle hani muhabbet ortamı oluşturduk. Yani böyle bir tabii kurum olarak arkadaşlarımızın şeylerini dinliyoruz, sıkıntılarını, isteklerini ama artık böyle bir aile muhabbet ortamı oluşturmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Umarım başarılı oluruz inşallah.
Erasmus'la alakalı e, bu okulun performansı nedir? Erasmus düşünüyor musunuz? Erasmus e, bağlantıları var mı okulun?
Erasmus programı ile ilgili şöyle söyleyeyim. Hani bu yıl açıklandı Erasmus programımız. Şu an dört ülkeyle anlaşmamız var. Portekiz, Almanya, Meksika ve e, İtalya ile anlaşmamız var. Efendim? Yani şu an benim bildiklerim yani e, şu an onlar tabii çalışmaları var üniversitemizin, e, rektörümüzün olsun, mütevelli heyet başkanımızın, Sayın Hülya Hanım'ın da olsun.
Ne haber abi?
İyiyim sansın.
Hangi bölüm?
Uluslararası ticaret.
Neden uluslararası ticareti seçtin?
Ee, çünkü lisede ticaret lisesindeydim. Daha sonrasında bölümümde devam etmek istedim. Ondan dolayı uluslararası ticaret dedim. O bölümde devam etmek istiyorum.
Nasıl okulun performansı? Eğitim performansından mutlu musun?
Okul açılalı daha yeni oldu. Biz de bölümdeki ilk yılımız. Geçen sene İngilizce hazırlık okuduk.
Nasıl İngilizce hazırlığı zor muydu okulun?
İngilizce hazırlık seviyesi yüksekti yani diğer okullara nazaran.
Hangi seviyede bitirdin İngilizce hazırlığı?
Ee, Pre-intermediate.
Güzel. Advance'e geçmedin mi?
Yok, geçemedik ona. Zaman şartları falan. Öyle yani.
Nedir ilerleyen zamanlardaki proje pro- plan?
İlerleyen zamanlarda e, daha çok e, üniversitemizi tanıtmak amacıyla yapmış olduğumuz etkinlikler var. Mesela bir tanesinden bahsedeyim. Şu an AIESEC temsilcimiz var, arkadaşımız. E, yurt dışından öğrenci getirdi. Öğrenciler geldi. Biz de e, altı haftalık bir program yürüteceğiz bununla ilgili. Ülkemizin bin dokuz yüz seksen öncesi ve sonrasındaki dış ticaretiyle alakalı bir durum. Bununla ilgili konferans vereceğiz ve arkadaşları altı hafta boyunca ağırlayacağız üniversitemizde. Yurdumuzda kalacaklar. Yani ee, daha fazla faaliyetlerde bulunmaya çalışacağız kulüplerimizin de yardımıyla.
Bölüm?
Uluslararası ticaret benim de.
Ha, ismin ne?
E, Murat adım.
Neden bu üniversiteyi seçtin?
E, neden bu üniversiteyi seçtim? Bir kere İstanbul'da olması çok büyük bir etken benim tercih yaparken sıralamamda ve yeni açılmış bir okul. E, yeni açılmış olması da hani benim tercih sıralamamda bir etken oldu. Sonuçta yeni açıldığı için e, bazı konularda bir yatırım yapması yap, yapmasından dolayı ben de bu okulu tercih ettim.
Performans sergilemesi gerekiyor diye düşünüyoruz.
E, sonuçta İstanbul'da çok fazla okul var ve yeni açılan okullarda bir rekabet içinde oluyor. Hani çeşitli aktiviteler yapıyorlar. Öğrencileri geliştirmek adına, adı altında bir sürü şey yapılıyor. O yüzden bu okulu seçtim.
Bu okulun kulüplerinden bahseder misin bana?
Girişimcilik kulübü var. Ee, bizim de yakına ilgilendiğimiz. Onun yanında e,
Bir tane sempozyumunuz varmış, birisi gelecek, markaya yönetimcisi.
evet evet e, çarşamba günü, gelecek çarşamba günü e, seminerimiz B, bu, bu, bu binanın B katında. E, onun dışında AIESEC bölümünde e, bir e, şeyimiz var, e, bölümümüz var. Onun dışında işte öğrencimiz var. Birkaç oluşturduğumuz e, grup var. Bunlarla altı hafta boyunca ilgilenerek e, onun dışında onlara bir sunum yapacağız. E, o sunumda
Ne, ne gibi bir şey olacak? Ne, ne gibi bir şey çıkacak ortaya?
arkadaşımın söylediği gibi bin dokuz yüz seksen öncesi ve sonrasının e, e, dış ticaretiyle ilgili Türkiye'nin dış ticaretini ve e, dış açılımlarını göstereceğiz.
Spor çok önemli.